Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber marketten 5 abur cubur 5 tanesi puanlayacağız. Hadi gelin girelim.
Dur.
Evet arkadaşlar. Ve bu video bu para o kadar para harcadığımız için bir like'ınızı alırım, bir de aboneyi güzelce bir dokunun. Zil tuşunu da kırmayı unutmayın. Başlar. Evet arkadaşlar, yine geldik. Manisa. Yeni mahalle bir. Geçelim. Bence acaba ne? Birincisi oldu bile. Birincisi. Birincisi. İkincisi. Haribo bir. Tam. Haribo bir. Başka. Bonibon 2. Metro 3. Şapka. Dur. Dur, dur.
Evet.
Üç tane şeyimiz var. Tamam. Şimdi ise yok. 4. Sonuncu hakkında. Sonuncu hakkında. Şu. Bunun kaşıkları vardı. Anladım. Neyse. Bu beşini yiyorum bu kadar. Bu beşini evde deniyorum ya da yolda. Ne? Hangisi? Tamam, sonuncu olarak şunu alıyorum. Ve bunları evde deniyorum.
Göster.
Bir tane çikolata, bir tane Haribo, bir tane Metro, bir tane bundan, bir tane Lollipop ve ülke çikolata gofret. Hadi gidelim. Arkadaşlar, şimdi kasaya geldik. Ben YouTuber gibi hissediyorum kendimi, zaten YouTuber'ım.
Kas.
Kolay gelsin. Poşet olacak mı?
Olsun.
Evet, bir tane çikolata.